Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, maalesef softbox yapt, yani kendi yaptığım softbox ışığım bozulduğu için artık halka lamba, sizin de bildiğiniz üzere çoğunuzun biliyordur yani. Halka lamba yapmayı öğreteceğim. Öncelikle gerekli olan malzememiz zaten karton, şöyle pergelimiz, lehim makinesi falan lazım olacak. Önemli malzememize gelirsek bunlar tabii ki önemli, hepsi önemli ama daha önce bit pazarından almış olduğum bir sürü lamba var şurada görüyorsunuz. Çeşit çeşit, şu üçlüyü alalım. Şöyle L E D lambalarımız var. Bunlardan yapacağız. Malzemeleri gördünüz. Hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar, öncelikle e, halka lambanın yani ring light'ların özelliği bildiğiniz üzere zaten ismi üzerinde halka lamba. Şöyle koyuyoruz. Evet. Bunun ucu açalım hemen. Ucunu açmayı unutmuşuz. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen e, dediğimiz gibi koyuyoruz pergelimizi. Şuradan şöyle koyarak ring light'ın özelliği arkadaşlar çok opak bir şekilde ışığı verebilmesi. Ve genellikle kamerayı ortasına koyuyorlar. Orta kısımda bulunuyor. Şöyle. Çok güzel bir daire çizdik. Şimdi bu daireyi kesmemiz gerekiyor. Bunu hemen keselim yanınızda. Bu arada arka planı değiştirmek zorunda kaldık. Daha önce hani şey Japon yapıştırıcısı, daha önceki videomda daha doğrusu. Videomda siz de görmüşsünüzdür. E, maalesef damlayıp da bozmuştu bütün sistemimizi. Şimdi şöyle şöyle yavaş yavaş kesiyoruz. Pardon, kamerayı biraz sallandırdık ama yavaş yavaş kesiyoruz. Acelemiz yok. Bu arada siz bu kadar büyük yapmak zorunda değilsiniz. Ya da e, pergel kullanmak zorunda değilsiniz. Yuvarlak bir şey koyup da kesebilirsiniz ama benim elimde pergel olduğu için daha rahat oldu benim için. Şu an zaten e, kendi odamın ışığıyla çektiğim için videoyu çok kaliteli bir video olduğunu söyleyemem ama bir sonraki videolarımda, yani daha sonra yapacağım videolarda bu lambayı kullanacağım. Bu yapacağımız lambayı kullanacağım. Şöyle de ortasından da şöyle yavaş yavaş, tamamdır. Kesiyoruz.
Pardon, kamera biraz sallandı ama. Arkadaşlar tripodum da kırılmıştı. Yeniden tripod yapmak zorunda kaldım. Daha önceki tripodu da kendim yapmıştım. Bu tripodu da kendim yaptım yani artık. Şimdi öncelikle ne tarafa kaç tane koyacağımızı düşünüyorum. Şöyle iki tane koyacağımız halimiz yok yani, bunları kıracağız. Şöyle görüyorsunuz zaten ledlerimiz burada ya. Bakın direkt. Bak bak ses dinle. Duydunuz. Ne güzel kırıldı. Şöyle bir tane. Bir daha. Rahatlama seansı ya. Diğerlerini de kırıyoruz. Şimdi bunları kırdık. Tamam, eyvallah. Hepsini on iki voltta beslemek için, yani hepsine tek bir kaynaktan güç verebilmek için şurada hepsini artıdan artıya seri şekilde bağlıyoruz. Paralel şekilde pardon. Pardon, paralel şekilde bağlıyoruz. Onun için ledlerimizin şu altlarını biraz delme, delmemiz gerekiyor. Şurada çünkü koruyucular var. Deldikten sonra şöyle arkadaşlar. Ben bunu halledip geleceğim. Delip geleceğim, bekleyin. Arkadaşlar tekrardan e, yaptığımız işlemi söyleyeyim şimdi. Bakın şöyle göstereyim hatta led üzerinde. Bakın bir saniye. Bakın. Eksiği eksiye bağlıyoruz. Eksi eksiye, artı artıya ve bunu altı led boyunca hepsine yapıyoruz sırayla. Yaptıktan sonra ise lehimimizi yapalım, hemen çalıştıralım, bakalım nasıl çalışıyor. Ee, hemen şuradan diğer kablomuzu alalım. Şöyle arkadaşlar kablo yaptım ben bir tane. Yani kablo yapmadım da. Olan bir kablo üzerine konuşuyorum şu an size. Bu eski bir şarj kablosuydu ama yandığı için artık elleşilme, e, ellemiyoruz yani. Şimdi artı eksi kutuplarımız var şurada görüyorsunuz, siyah ve kırmızı. Şimdi beyazla kırmızıyı birleştirelim. Yani sağlam olması açısından on iki volt geçecek çünkü üzerinde ısınmasın falan uzun süre kullanıldı diye. Daha sağlam olacak ayrıca. Şöyle kırmızıyla beyaz kablomuzu birleştiriyoruz. Bir kablo yapıyoruz. Siyahla da yeşil kablomuzu birleştirip onda bir kablo yapıyoruz. Şöyle. Şöyle yaptıktan sonra lehim makinemizi çalıştıralım hemen. Isına dursun. Zaten on beş saniyede ısınıyor bu makinenin özelliği bu. Çabuk lehim yapabilmemizi sağlıyor. Bakın direkt takıyoruz. Powerbank ile çalışıyor bu arada, şey değil öyle. Şu an powerbank pek gözükmüyor ama çalıştığını görüyorsunuz zaten, makine kırmızı yanıyor. Bu çalışıyor anlamına geliyor. Şimdi hemen alıyoruz şuradan bir parça lehim pastasından. Aldıktan sonra uçlarına sürüyoruz arkadaşlar.
Uçlarına sürüyoruz. Süremiyor. Bir dakika, şu an süremiyoruz yalnız. Süreceğim şimdi. Heh, şöyle sürdükten sonra sürdükten sonra lehim makinesi ısındığını e, bekliyoruz. Bir an videoyu e, açmadım zannettim de ondan gerildim. Direkt şöyle lehimimizi alıyoruz. Uçlarını güzelce yediriyoruz. Şöyle. Siz görmüyorsunuz tabi bu kısmı. Yedirdim arkadaşlar. Ondan sonra kırmızı olan kablomuz, kırmızı ile beyaz birleştirdiğimiz kablomuz yani artı kutbuna artıya lehimliyoruz. Şöyle. Lehimledikten sonra siyah yani eksi kutbumuz, siyah ve yeşil olan kutbumuzda şöyle lehimliyoruz. Lehimleyemedik, bir saniye lehimleyeceğim. Lehim makinesi soğumasın da ısınsın tekrar. Bu arada bu halka lambanın e, çok güzel bir özelliği var arkadaşlar. Şu orta kısımda kamera durduğu için herhangi bir size şey e, nasıl desem yani netleme sorunu yapmıyor. Benim şu anki kullandığım ışıklar fark etsin netleyemiyor kamera, bazen gidiyor. Opa kayıyor. Ve netlik kayınca yani videoda kötü gözüktüğünün farkındayım ama bazı kısımları tekrar çekemiyoruz. Bazılarını çeksem bile hepsini çekemiyorum sıfırdan. Şöyle söküyoruz. Bununla artık işimiz kalmadı lehim makinesiyle. Şimdi artık yanıyor mu diye test etmek kaldı arkadaşlar. Lambamız. Şöyle alalım. Şu ucunu alıp şu ucunu açıp geliyorum ben. Geldim arkadaşlar tekrardan. Şimdi alıyoruz akümüzü. Şöyle on iki voltluk akümüzü getirdik, ortaya koyduk. Şehir anıtı gibi duruyor maşallah. Hadi bakalım, kablo etmedi. <laughs> Kablo ekleyip geliyorum, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Yalnız şöyle daha bir sorun ortaya çıktı. Şu kabloları ben bağlamıştım lehimlemediğim için. E, bu sebepten dolayı maalesef şey temassızlık olduğunda ledler yanıp yanmaması oldu. Sorun ortaya çıktı. Bunun için ne yapacağız? Lehimleyeceğiz. Hepsine tek tek lehim atacağız. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş lehimliyoruz. Şöyle. Lehimleyeceğiz yani. Bunu yavaş yavaş lehim atıyoruz. Başka yapacak bir şey yok burada. Evet. Lehim makinesi söndü yine. Şunu tak çıkar yapmaya gerek yok. E, dokunmatik bu arada, şuradaki tuş var. Şurada metal bir tuş var, görüyorsunuz. Bu tuş dokunmatik. Yani dokunduğunuzda algılıyor işte direkt.
Şöyle güzel güzel lehimliyoruz. Tek parça parça lehim atacağız. Yapacağımız bir şey yok başka. Elden gelen bir şey yok. Şöyle lehimliyoruz yine. Devam ediyoruz lehime. Böyle parça parça lehimlerimizi attıktan sonra geri geleceğim. Bakın şöyle, şöyle görüyorsunuzdur. Lehimlerimizi atıyoruz. Bir denemesini yapacağım ben. Eğer olmazsa bütün diğer parçaların hepsini lehimleyeceğim ve geri geleceğim. Siz zaten o arayı görmüyorsunuz. Bekleyin hemen. Ben geldim arkadaşlar. Akümüzü alıyoruz bu sefer. Ledlerimiz şöyle. Siz de görün. Ledlerin şey, hepsi gözüküyordur inşallah. Akümüzün artı kutbunu alıyoruz. Değdiriyoruz. Eksi kutbuna değdirdiğim anda bir saniye. Bakın dediğim olay şurada oldu. Bakın. Görüyor musunuz? Göremiyorsunuz tabii koldan dolayı. Bakın şuradaki, şurada bir temassızlık var. Tam şu parmağımı bastım yerde görüyorsunuzdur. Bakın şu an altısı da yanıyor. Ben şimdi oranın tam lehimini yapıyorum. Ve ondan sonra montaj işlemini göstereceğim size tekrardan. Hemen geliyorum. Şu an şöyle görünüyor da yani. Çalışıyor. Hemen geliyorum. Bundan sonra bu ışığımızı kullanacağız. Geldim arkadaşlar, görüyorsunuz ne güzel yandığını. Şimdi bu ledlerin montaj işlemi var. Bu arada akü şurada, tam şurada, siz göremiyorsunuz. Tam şurada duruyor şu an kör açıda. Ee, masa biraz küçük olduğu için kadrajı küçük küçük tutmak zorunda kalıyorum. Bu yüzden yani bundan kaynaklı aküyü göremiyorsunuz. Ama isterseniz derseniz ki biz her şeyi görelim derseniz o zaman size öyle bir şey yapacağız. Şimdi silikon makinemizi ısıtmaya başlayalım. Silikon makinemizle bunların hepsini tek tek yerleştireceğiz. Şöyle silikon makinemiz de yanımızda zaten. Isınsın. Ee, ısınmasın. Belki başlatayım ben yani. Bu arada şöyle söyleyeyim. YouTube'da ben kendim yani ta-, tam bir YouTuber olarak konuşmuyorum şu an tabii ki ama şöyle söyleyeyim. Daha önce de videolarda falan da görmüşsünüzdür. Önemli olan ekipmanlardan biri de arkadaşlar softbox ışıklar falan. Şimdi daha önce bende bir tane şöyle softbox ışık vardı. Şöyle kendi yaptığım bir model vardı. Yalnız bu ışığı e, şu an yansıtabileceğim yer kalmadı. Yani bağlıyordum falan, kablosu gidiyordu, şarjı çabuk bitiyordu falan fe-, feş mekandan dolayı. Ben böyle bir ışık yapma gereği duydum. Şimdi bu lambayı yaptıktan sonra ise çok daha rahat olacak. Neden derseniz çok opak bir ışık veriyor. Zaten e, internetten fiyatlarına falan da bakabilirsiniz. Genellikle kırk beş liradan başlıyor. Yani yüz, iki yüz, iki bin, beş bin, on bin devam ediyor fiyatları. Minimum kırk beş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben e, para vermek istemediğim için kendim yapmaya karar verdim ve bunun da videosunu sizinle paylaşmaya karar verdim. Yani böyle bir ışığı yaparsak, ya YouTube'a başlamak isteyen arkadaşlar olursa kendileri yapıp kullanabilir ve buna tripod özelliği de ekleyeceğiz yakında.
Tripodlu oluyor. E, ya da kameramızın etrafına şöyle, yani şöyle söyleyeyim, şurada kameramız oluyor şurada. Buraya koyuyorsunuz, daha opak bir ışık veriyor. Tam karşısına verdiği için daha güzel videolar çekebiliyorsunuz. Benim bazı videolarımda ışığın gittiğini veya odak bozduğunu görmüşsünüzdür zaten. İşte bu sorunu gidermek için böyle bir şey yapacağım şimdi. Yani bitti sayılır. Ee, silikon makinesi ısınsın. Videomuza devam edeceğiz. Hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi ise e, silikon makinesi ısındı tamamıyla. Tamamıyla ya da artık neyse. Hemen alıyoruz. Parçalarımızı yapıştıracağımız yerlerimize şöyle. Şöyle bir sıkalım, bu dursun. Bu bir yapışsın şöyle. Bunu altı tanesini halka şeklinde gelecek şekilde sırayla yapıştıracağız. İlk parçamız yapışıyor şu an. İkincisi burada olacak. Şöyle. Şöyle dursun bu. Üçüncüsü burada duruyor. Şöyle yapıştırıyoruz. Dördüncü parçamız burada duracak. Ya şöyle tam halka şekli vermeye çalışıyorum. Görmüşsünüzdür yani, anlıyorsunuzdur yani. Şöyle şu an ne şekilde aldım gördünüz. Beşinci parçamız burada duruyor. Altıncı parçamız ise burada duracak arkadaşlar. Şöyle. Ve bunu da yapıştırmasını tamamladık. Buna bu arada hızlı Japon yapıştırıcısıyla falan da yapabilirsiniz. Başka türlü bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Derseniz ki ben ışığı az geldi bana, yani gözüme benim az geliyor ışık. O zaman altı yedi tane, sekiz tane, on tane belki şerit led alıp böyle şerit, yani etrafını komple kaplay-, kaplayabilirsiniz. Ama benim için altı tanesi fazlasıyla yeterli. Çünkü aydınlatması gereken alan az yani. Biliyorsunuz genellikle tamirat, ya full tamirat videolarımı burada çekiyorum. İnceleme videolarımı da genellikle bu tarafta, bu masada çekiyorum. Ve yakında size çok güzel bir inceleme videosu gelecek, onu söyleyeyim yani, onun bir müjdesini vereyim. Yani çok güzel bir şeyin incelemesini çekeceğim. Ve ben de çok kullandığım bir ürün. Kullandığım bir ürün, yani çoğunuzun da işine yarayacağını düşündüğüm bir ürün var. Onun videosunu çekeceğim. Şimdi bir tekrardan akümüzü sahneye alalım. Baba geldi yani şu an. Güç kaynağımız yani. Diğer bir deyişimizle. Verelim şöyle. Şimdi şöyle ışığı görüyorsun ne kadar opak verdim şu an. Şu an tam e, bir de şey arızalı halindeyken.
Şöyle güzel bir ışık veriyor. Ve bu şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın. Şu an denenmiş halini görüyorsunuz. Arada fark görüyorsunuzdur umarım. Şöyle koyduktan sonra tekrardan aradaki fark anlaşılıyordur. Şöyle. Yani elim mesela koyayım. Yani ne bileyim. Bakın şurada lehim makinemiz var mesela. Bu şöyle olduğunu düşünün bir de. Yani bundan sonra kullanacağımız ışık bu arkadaşlar. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum ben şahsi açıdan. Bakın hala şurada da görüyorsunuz. Bakın ha, şurayı lehimlemediğimiz için. Bakın led yanıyor gidiyor falan sürekli. Şöyle bağlıyoruz. Bakın şuraya dokunduğum anda geliyor. Şurada. Büyük ihtimalle biz buraya biraz zarar verdik. Şöyle. Şu an kamera başında izleyen arkadaşlar kör olmuş olabilir, videoyu izleyen arkadaşlar. Işığımız böyle oldu arkadaşlar. Böyle ve daha güzel videoların devamı için kanala abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.